Hepinize merhaba arkadaşlar. Fırsat indirimleri sayfamıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere BİM mağazalarının 26 Ocak 2024 tarihindeki çeyizlik ürünlerini göstereceğiz. Bakalım BİM'de çeyizlik ürünlerde neler varmış, tek tek inceleyelim. İlk ürünümüz Dijitsu 75 inç LED TV 23.999 lira. TCL 32 inç Android TV 5699 lira. Casper Via X30 cep telefonu 7799 lira. Latte dönen başlıklı masaüstü telefon tutucu 59 lira 90 kuruş. Vivo Y16 cep telefonu 4499 lira. Polo Smart tartı 269 lira. Tezgah altı mini buzdolabı F enerji sınıfındaki buzdolabımız 3499 lira. Nautica termos 599 lira. Kumtel 70 litrelik midi fırın 1499 lira. Philips erkek bakım seti 379 lira. Polo Smart nostaljik radyo 349 lira. Joy Plus dans eden kaktüs ve Bluetooth'lu hoparlör 279 lira. Nordica kazak tüy toplama makinesi 2 adet kalem pile çalışıyormuş, 109 lira. Pratik ipli doğrayıcı 3 bıçaklı bu doğrayıcı 139 lira. Natural Love oval hasır tepsi 179 lira. Natural Love oval hasır ekmeklik 139 lira. Büyük salata tabağı 23 x 16 santim ebatlarında 69 lira. Benante ayaklı figürlü kupa 159 lira. Benante yuvarlak çerezlik dörtlü pakette 89 lira. Benante porselen kaşık altılı 29 lira 50 kuruş. Glass in Love ayaklı kahve yanı bardak 109 lira. Glass in Love renkli gravürlü cam kupa 400 mililitrelik bu kupa 99 lira. Rakle desenli su bardağı üçlü 59 lira. Casilda Home bardaklı başucu sürahisi 700 cc'lik 75 lira.
Modüler raf 4 katlı rafımız 209 lira. Hobby Life soğan patates saklama kabı 12 litre kapasiteli 89 lira. Esnek taşıma çantası 65 lira. Tuzluk, biberlik farklı renklerde 18 lira 50 kuruş. Saklama kabı 2 litre kapasiteli 37 lira 50 kuruş. Cook Love silikon set ikili setimiz 139 lira. Natural Love bambu kirli sepeti 48 litrelik bu sepet 299 lira. Mr. Green deterjan hazneli mop 369 lira. Hobby Life katlanır temizlik seti 299 lira. Glass in Love figürlü sıvı sabunluk 99 lira. Çok amaçlı organizer sepet farklı renk seçenekleriyle 49 lira. Kapı arkası askılı 79 lira. Banyo paspası 59 lira 50 kuruş. Okyanus Home banyo seti 299 lira. Yedekli VG kağıtlık çöp kovası ve fırça seti 349 lira. Okyanus Home siyah metal banyo rafı 2 katlı bu raf 179 lira. Banyo havlusu seti 139 lira. Havlu saç bonesi karma değişik çeşitli renklerde 39 lira 50 kuruş. Kaydırmaz tabanlık 30 x 100 santim ebatlarında 29 lira 50 kuruş. Ayak havlusu 49 lira 50 kuruş. Hazneli temizlik fırçası 99 lira. Vantuzlu kaydırmaz paspas 89 lira. Kaymaz banyo taburesi 59 lira. Su kovası 9 litre kapasiteli 34 lira 50 kuruş. Mandal çeşitleri 20'li pakette 22 lira 50 kuruş. Tuvalet fırçası çeşitleri 26 lira 50 kuruş. Mop yedek paspas ucu çeşitleri her bir adet için 24 lira 50 kuruş.
Mega kutulu hurç 79 lira. Baza kutulu hurç 69 lira. 4 bölmeli dolap düzenleyici, dolap askısına uyumlu cırt cırtlı bant 59 lira. Mega hurç 55 lira. Mini hurç 39 lira 50 kuruş. Hurçların ölçüleri ekranda yazıyor. Hangi hurç size daha uygunsa onu alabilirsiniz. Maxi hurç 45 lira 50 kuruş. Raf organizer 49 lira 50 kuruş. İp kulplu baskılı pencereli mega hurç. Büyük boy bir hurç 49 lira 50 kuruş. İp kulplu baskılı pencereli maxi hurç 39 lira 50 kuruş. İp kulplu baskılı midi hurç 39 lira 50 kuruş. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyiciler. Bir adet büyük boy 69 lira. 12 bölmeli çekmece içi düzenleyici 29 lira 50 kuruş. Çift gözlü çekmece düzenleyici 68 lira 50 kuruş. Akordeon mini organizer 26 lira 50 kuruş. Akordeon midi organizer 28 lira 50 kuruş. Akordeon maxi organizer 31 lira 50 kuruş. Çantalı vakumlu hurçlar 105 lira. Çantalı vakumlu hurçlar yine farklı ebatlarda 95 lira. Çantalı vakumlu hurçlar large 85 lira. Vakumlu hurç üçlü set 115 lira. Amerikan servis altlığımız 33 santim çapında 49 lira. Jüt bardak altlığı 10 lira 50 kuruş. Natural Low sepet 75 lira. Natural Low sepetimiz 22 santim çapında 65 lira. Yine Natural Low sepetimiz 18 santim